Yapacağını düşündüğümüz süreç.
Evet, güvenlik güçleri envanterine bugün Bayraktar Akıncı TİHA'sı katılıyor efendim.
E, tabii e, bu sadece bununla da kalmayacak. Nihayetinde e, malum geçtiğimiz günlerde e, insansız muharebe uçağına kadar giden bir teknoloji ve e, burada emeği geçenleri de gerçekten kutlamak lazım.
Süper bir e, heyecan içindeyiz. Tebrik ediyorum. Özellikle Selçuk Bayraktar ve ailesini. E, bugünleri de Türkiye'nin gördüğünü gördükçe diyorum ki çok güzel ya.
Çünkü bu esas projenin bana göre gurur duyulacak kadrosu e, tamamen yerli e, imkanlarla üretilmiş olması ve bütün e, yazılım donanımında Türkiye'de kalacak olması.
Bayıldım. Allah nazarlardan saklasın. Maşallah diyorum, maşallah.
Çünkü bu tür teknoloji malumunuz biz daha önce biz temin etmeye kalktık fakat ciddi sıkıntılar yaşadık.
Maşallah, ne kadar güzel bir e, sevinç yaşıyoruz.
Şu an e, şükürler olsun teknolojisi aşılmış durumda ve zaten Suriye'de, Irak'ta, Karabağ'da başarıyı getiren durumda da Türkiye'nin aktifliği gibi Rusya işin farklı uygulayabildi.
E, böyle bir şeye sahip olduğumuz için Türkiye olaraktan e, gerçekten ihtişamıma bakın. Artık e, Amerika, Rusya ya da Almanya ya da İngiltere ya da Fransa. Hayır, Türkiye'de artık var.
Sayın Başbuğ, çok teşekkürler. Sayın Tokmakoğlu, Sayın Başbuğ'un sözlerinden yola çıkarak şimdi size sormak istiyorum.
Ne mutlu Türk'üm diyene. Çok güzel bir e, sevinç yaşıyorum.
Sayın Başbuğ dedi ki e, özellikle çarptıktan sonra Türkiye bu alanda bu klasmanda dördüncü bile haline geldi dedi.
E, anlatamam size bunu. Yani kutluyorum.
Yani e, dünya o doktrine baktığımızda elinde TİHA, bunu sormak istiyorum.
E, mükemmel bir görünüm. Bakalım biraz sonra inşallah Sayın Cumhurbaşkanımız da imzasını atacak ve e, güzel bir açılışla güvenlik e, güçleri envanterine e, Akıncı TİHA'ları katılmış olacak.
Bir de yine Başbuğ'un sözlerinden yola çıkarak F on altıların sahip olduğu bazı özelliklere buna dikkat çekti Sayın Başbuğ. Dolayısıyla o modernizasyonunu sıkça tartıştığımız F on altılara bir alternatif olabilir mi?
Ah, bayıldım, inşallah Türkiye e, uçağını da yapacak.
Şöyle, esasında farklı şeylerden bahsediyoruz.
Her şeyini yapacak. Güçleneceğiz.
Uçak farklı, e, insansız hava aracı farklı.
Bambaşka. Bambaşka bir duygu efendim bu.
Uçağın bir defa e, üstün performansı var.
Ee, insansız SİHA'larımızla e, mükemmel bir e, güç kazandık e, ve bunu tüm dünyaya ispatlamış olduk.
Yani bunun e, her türlü e, dizayn edebilmesi bakımından, yüksek G kapasitesi, motor thrust'ı, irtifası gibi şeyler tabir Yani uçak başka bir onun yerine
İnşallah bununla da bir, kat, bir kez daha, bir kat daha fazla bir şekilde e, bu olayı yaşayacağız efendim. E, teşekkür ediyoruz bize e, Türkiye ve Türk vatandaşı olarak bunları yaşatan ekibe çok teşekkür ediyoruz.
onun, onun şu, doktrin olarak siz onun yerine kullanma avantajını yeniden yarattınız.
Heyecan içindeyim, kalp çarpıntısı içerisindeyim. Mükemmel bir tablo.
Yani bu e, farklı bir anlayış esas.
E, gerçekten e, kutluyorum efendim.
Dolayısıyla onun yerine o geçer mi?
Bunların yapılması, bunlar havadan düşmüyor.
Hiçbir zaman insansız aracı uçak olamaz.
Bunlara masraflar hazırlanıyor, masraflar ediliyor.
Ama insansız hava aracında doğru bir doktrin ortaya koyarsa dünyada birinci olur, dördüncü olur.
Kolay şeyler değil. Geldiğimiz süreç belirli. İlerledik, üstünlük sağladık. İnşallah daha güzel şeyler yapacak Türkiye.
Şimdi öyle bir noktaya getirdi Türkiye meseleyi.
İnşallah daha güzel günlere geleceğiz.
Yani T B ikilerde e, daha e, temas hattı deriz.
Çok hoşuma gitti, çok çok heyecanlandım.
Yani uzak düşman hattı gibi düşünün.
Sayın Cumhurbaşkanımız imzasını yine atıyor SİHA'lar gibi.
Temas hattı dediğimiz yerde öyle bir doktrin ortaya koydu ki Türkiye, e, bizim yani askeri manada yakın hava e, e, görevlerde, tecritte e, çok aktif bir şekilde kullanılması olarak bütün dünyada çıktı.
Mükemmel. Hayırlı olsun efendim vatana ve milletimize. Sağ olsun Selçuk Bayraktar ve abisine. Ne gençler varmış Türkiye'mizde. Helal olsun sizlere. Sizi dünyaya getiren anne babalara helal olsun.
Sadece e, seçilmiş siyasi hedeflere değil, harbi garnizon ve böylelikle e, hem Suriye'de Esad güçlerine karşı yapılan harekatta, e, harekat alanında
İçimizde kim bilir yine böyle ne güçlerimiz, ne güzel beyinlerimize sahip insanlarımız var. İnşallah el birliğiyle çok güzel günlere geleceğimize ben inanıyorum. Daha da iyi olacak inşallah.
O kadar sevinçliyim ki size anlatamam.
Bulunan e, silahların üçte birini çok kısa bir sürede yok etti.
Çok zor süreçlerden geçildi ama inşallah Türk'ün gücü, damarlarında taşıdığı asil kandan her şeyi ispat edeceğiz.
Karabağ Savaşı'nda e, o Karabağ bölgesindeki e, güçlerin yarısını çok kısa bir sürede yok etti.
Her şeyi elde edeceğiz. En büyük inşallah bizler olacağız.
Dolayısıyla Rus silah ve doktrinlerini alt üst etti.
Helal olsun. Maşallah.
Yani orada kullanılan hepsi Rus silahı olacak.
Maşallah. Maşallah ya Rabbim, bugünleri de gösterdiğin için binlerce kez sana teşekkürlerimizi sunuyorum.
Amerika'nın dikkatini çekti, İngiltere'nin dikkatini çekti, NATO'nun dikkatini çekti. Şimdi bu yeni bir kullanma konsepti yarattı ama teknolojik olarak da çok iyi.
Helal olsun efendim. Helal olsun.
Yani bu teknolojiyi siz silah, mühimmat vesaire bunlarla anlatırsınız.
Helal olsun. Ne güzel, ne güzel.
Fakat bir de harekat alanında elektronik cihazlarıyla, yani üstünde Türk yazılımlarıyla öyle bir müessiriyet sağladı ki bu T B ikileri ortaya koydu.
Ne güzel. Ne güzel. Ne güzel. Ne güzel.
Şimdi bir ileri noktaya getiriyor Türkiye bunu ve onun için söylüyorum belki de birinci diye.
Türkiye her türlü güçlüğü yenecek.
Çünkü e, diğer ülkeler bu kullanma konseptiyle bu işi kullanmıyor.
Yenecek efendim. Malazgirt Savaşımız artı Zafer Bayramımız artı yapmış olduğumuz uçaklarımız, inşallah arabalarımız, her şeyimiz, her şeyimiz çok güzel olacak efendim, çok güzel.
Biz örneğin e, müşterek hücum gemisi dediğimiz Anadolu'ya koyacağız e, Akıncı'yı. Öyle baktığınız zaman Akıncı'nın e, menzili zaten uzun ama Anadolu gemisini götürün, uzak denizde bir yere e, oraya demir attırın veya orada seyretsin.
Yeter ki inanalım. El birliğiyle savaşalım. El birliğimizden güç katalım birbirimize, kenetlenelim.
Bir de oradan ilave Akıncı'nın mesafesini düşünün.
İnşallah Türk'ün gücünü tüm dünya tekrar görecek.
Yani Türkiye'nin ilgi e, ve menfaatlerini çok geniş boyutlu olarak ilerilere taşıyabilecek yeni bir taarruz doktrini yaratıyorsunuz.
Maşallah, maşallah.
Dolayısıyla örneğin e, uçak geminiz olmayacak ama Akıncı taşıyan Anadolu geminiz olacak.
Şu ihtişama bakın, ne güzel, ne güzel. Ah, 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 ah. Çok güzel.
Dolayısıyla teknik birçok e, parametreyi ilave etmekle birlikte benim dikkat çekmek istediğim konu bu kullanma konseptiyle